Şimdi sanayideyim hala. Ulan videoya devam edeyim diyorum. Kapanıyor telefonun videosu. Tekrar yeniden kayda başlıyor. E, profil demir fiyatı verdiler bana. Profil profil demir sordum. Şu göstereyim. Şimdi tornacı. Tornacı var burada. Oraya, oraya bakıyorum. Delik deldireceğim. Bu benim C demirler var. Onları delik deldireceğim. Mermerci varmış burada. Solmaz Ticaret ne tarafta? Solmaz Ticaret. Solmaz Ticaret ne dersin? Solmaz Ticaret ne tarafta abi?
Ne ticaret?
Solmaz Ticaret, tornacı.
Vallahi kardeş hiç yabancı gelmiyor, unuttum ya.
Tornacı.
Şu esnaflara bir sorsan, şu arkadaş değil herhalde.
Ha, tamam. Bakayım, sağ olasın.
Bir sor diye bilemedim ya.
Zaten ufak bir yer ya, bir biraz dolaşınca bulur. Aa, buldum vallahi. Şurası. Kapalı mı? P V C doğrama cam balkon sineklik. Ee, sonra sonra bura kapalıymış. Başka yere bakayım.
Hala işte yeter.
Doğru gelmiş.
Eyvallah.
Sabah işte.
Sağ hoş geldin.
Benim araba nerede? Bir yere koydum. Al parçası burada bak.
Bu abiye sordum, burası yapmıyormuş. Solmaz kapalı, yandaki dükkana sorayım.